Bunlar bu ülkedeki dini baskılayıp FETÖ'yü ortaya çıkarttılar. Kürtlüğü baskılayıp P K K'yı ortaya çıkarttılar. Bunlar emperyalizmin talimatıyla dini baskıladılar. Her baskılanan şeyin kara borsası terörü ortaya çıkar. Sigara yasaklandı değil mi? Özal döneminde veya işte seksenden sonra. Kara borsası çıktı. Fark ne? Sahteye müsait ve pahalı. Şimdi sen camiye gidiyorsun, bedava imamı dinliyorsun. Anladın? Bedava bir şey yok ki. Ama FETÖ'de dinleyince para vermen gerekiyordu. Pahalı ve sahteydi. Güzel değil mi? Güzel oldu. Kemalizm Kürtlüğü baskıladı. Sahtesi ve pahalısı çıktı. Binlerce şehit verdik. Paralar, şunlar, silahlar ve sahte bir Kürtçülük çıktı. Gerçek bir Kürtçülük çıktı. Gerçek Kürt dediğin adam Şafi Sünnidir zaten. Bunlar Allahsız, kitapsız bir şey çıktı ortaya. İstenen de o zaten. Emperyalizm Türkiye'nin güneydoğusundaki Kemalizm baskısından dolayı Türkiye'de hiç kimse İslam hukukunu yani şeriatı isteyemez olunca an itibariyle Türkiye'de bak Nurettin Yıldız şimdi saldırıyor ona. Seversin sevmezsin. Dini bir adam anlatıyor, bir hoca. Aynısını Kürt bir hocaya yapamazsın ki. Nurettin Yıldız'ın talebeleri kurban olayım. Hani normal şehirli çocuklar. Ne kadar savunabilirler bilmiyorum. Ama Kürt bir hocaya yapamazdın ki onu. Kürtler daha organizedir çünkü. Türkiye'de şeriatı kitle halinde savunan tek yer neresiydi? Bak bakayım. Marmara'da var mıydı? Yok. İstanbul'u bırak. Bölge, halk, etnik olarak konuşuyoruz. Ege zaten Antalya, Allah'ın. İç Anadolu yaşar isteyemez. İç Anadolu halkı organize olmayı bilmez çünkü. Ve aynı zamanda da yine fakir bırakılmıştır. Yani Yozgat'a, Nevşehir'e, Kırşehir'e bir bakın yani oralara bir bakın. Sivas, Malatya, Kayseri üçgeninde zaten cirit atıyordu birileri. Onu geç. Yukarı çık, Karadeniz'e çık. Yaşar ama isteyemez. Sistem olarak isteyemez. Folklorik olarak, halk olarak ister. Güneydoğu'da Kürtler şeriatçıdır. Kürtler şeriatçıdır. Şeriatı ister. Emperyalizm böyle bir şey istemiyordu. Şimdi Osmanlı'ya dönük bak, yüz sene öncesine dönük bak. Bir daha öyle cihatmış, Allah'mış, Muhammed'miş, Kur'an'mış, sünnetmiş bunları istemiyor emperyalizm. Kendisine tehlike olacak bir şey istemiyor kardeşim. Bakıyor diyor ki ben buraya ne yapabilirim Osmanlı'ya? Balkan savaşlarıyla orayı kesmiş, Filistin'e gitmiş. Mustafa Kemal demiş ki ya Arap toprağında ne çatışacağım, geri kaçmış. yetmiş beş bin orada Allenby'ye teslim etmiş İngiliz komutana. Filistin'den öyle geri Trablusgarp'a göndermişiz, orayı bitirmiş, batırmış, gelmiş oradan. Kardeşim Anadolu'ya bizi hapsetmişler. Diyorlar ki biz burada, Batı şunu soruyor. Biz burada ne yapalım da bir daha hiç başımıza bizim tarih boyunca bu altı asır Osmanlı, ondan önce Selçuklu çekemeyiz biz bunları. Bu Türk ırkını nasıl dilsiz bir şey yaparız biz? Dinsiz, ahlaksız, karaktersiz nasıl böyle bir hale getirebiliriz biz bunları? Ne olursa bakıyorsun bin dokuz yüzlerin başları, bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali kopmuş zaten. Burada bireyselcilik akımı ortaya çıkmış. Bunun yanında hedonizm görüyorsun hayatsal bir felsefe olarak. Hazza taparcılık, haz devamlı. Osmanlı çok etkilenmiş bundan. Fikirtepe denen bir yer vardır İstanbul'da, bilir misiniz? Fikirtepe'yi. Fikirtepe niye ismi Fikirtepe biliyor musunuz?
Oturup böyle bu işte bu Namık Kemal'lerin falan, Mazhar Osmanlı'nın falan fikir konuştukları bir yer. Osmanlı'da her şey konuşulur olmuş. Cahiller bilmezler. Cahiller Cumhuriyeti Mustafa Kemal getirdi falan zannediyorlar. bin sekiz yüz ellilerden beri, yani bir asır öncesinden zaten Osmanlı Cumhuriyet'e geçecek, nasıl geçeceği konuşuyor. bin sekiz yüz yirmi altı zaten Tanzimat Fermanı var ya. Ondan sonrasında işte biliyorsunuz bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz dokuzda zaten tam anlaşılıyor ki emperyalizm şunu anlıyor. Osmanlı hiç halkı darlamadan Cumhuriyet'e de geçecek. Normal işte devlet başka türlü bir yönetim tarzıyla devam edecek. Ama Osmanlı yani devlete âli kalacak. Emperyalizm böyle bir şey istemiyor. Ben size P K K'nın gerçek hikayesini anlatayım. Bırak boş ver sen şimdi. Ben her şeyi göze alarak anlatıyorum. Siz de her şeyi göze alarak dinleyin ve paylaşın lütfen. İngilizler, emperyalistler Kürt kartını oynamaya kalkınca bir isim Musa Bey Lozan'a mektup gönderiyor. Bizim ismimizi kullanmasınlar. Biz beraberiz, biz aramızda anlaşırız, rahat olun diye. Kime? <laughs> Mustafa Kemal'e. Tanım bilmiyorlar ki. İsmet İnönü. Bilmiyorlar ki. Halbuki ben bazı şeyleri örtülü anlatacağım. Siz anlayın yani, bazı yerleri böyle şey bırakırım. Siz çözün. Şimdi biz beraberiz zaten, bu emperyalizme, emperyalizm bizi kullanmak istiyor size karşı. Öyle kurban olayım, aramızda fark yoktur. Hiç onlara yüz vermeyin, Allah belalarını vermesin onların. Biz sizin her türlü kardeşiz diyen, gözlerimden rahatsız biliyorsunuz. Diyen Musa Bey'in oğlunun kellesini kesip masanın üzerine koyuyorlar. P K K diyorsunuz değil mi? Ben size P K K'nın gerçek kurucularını anlatıyorum size. Gerçek, bırak Apo Mapo. Ne Apo? Apo seksen öncesinde ülkücü. Deniz Gezmişlerle oturuyor kalkıyor. Deniz Gezmiş hatta haber gönderiyor. Bu devletin adamıdır diye. Apo devletin adamıdır diye hiç kimse zannediyor. E nedir Apo? Hele Apo seksen dörtte Apo. Ben sana hele bir yirmi dört anlatayım. Bir yirmi üç anlatayım. Bak bakayım P K K'ya hele kim kurmuş sen şimdi hele. Sen dur bakayım, gel hele bakayım sen buraya. Öyle kolay mı? Her şey P K K'ya, her şey Apo'ya, Apo'ya. Biraz sonra da ona geleceğiz. Apo'ya ihale ettiğiniz işlere geleceğiz. Oo, orada tam şenlik başlayacak biraz sonra. Apo'nun çıkmasını bakalım niye istemiyorsunuz siz? Lozan'ın otuz dokuzuncu maddesini okuyacağım size. Musa Bey unutma. Kürtler büyüklük yapıyorlar. Çok büyüklük yapıyorlar. Diyorlar ki beraberiz. Şimdi bak otuz dokuzuncu madde. Müslüman olmayan azınlıklara mensup Türk yurttaşları. Dikkat edin. Müslüman olmayan azınlıklara mensup Türk yurttaşları. Müslümanlarla özdeş medeni ve siyasal haklardan yararlanacaklardır. Arkadaşlar, Türk devletinin dini İslam. Bu anayasada geçen madde bu. yirmi bir anayasasında bu okuduğunuz şeyi, bu devletin kuruluş anlaşması. Diyorlar ya, Lozan Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusudur. Tapunuzu inkar ettiniz oğlum. Siz tapuyu ihlal ettiniz. İhlal ve inkar ettiniz siz.
Ne öyle Lozan deyip duruyor. Hele bak öyle şimdi ben Lozan'ı okuyayım ben size bir. Hele bir de Atatürk'ün dediklerini de okuyayım ben size. Sizin Kürtlere ihanetinizi bir ortaya çıkartalım bakalım biz. Oy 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 oy. Demirtaş Öcalan'dan haber alamıyorum demiş. dört Eylül iki bin on altı tarihli tweetimi de sıkıştırıyorum araya. Demirtaş Öcalan'dan haber alamıyorum demiş. Haber vereyim. Öcalan Demirtaş için bu pezevengi bir daha yanıma sokmayın demişti. Öcalan'ın Selahattin Demirtaş Selo'ya pezevenk dediğini, bir daha görüşmek istemediğini dört Eylül iki bin on altı tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ilk ben açıkladım. Öcalan'a göre Demirtaş Kürt davasını C I A'ye satan bir hain. Demirtaş APO'dan yediği küfürlerin sebebini anlatsın demişim bir de üstüne üstlük alıntı yapıp. Benden sonra bir sene sonra bekledi, Okan Müderrisoğlu iki bin on yedi senesinde bunu itiraf etti. İfade etti. Demedi ki ilk Fatih Tezcan açıkladı bunu. Tekrar söylüyorum. Öcalan on beş Temmuz darbesinden, yani Temmuz'da oldu yedinci ay, iki ay sonra, daha iki ay geçmeden dört Eylül'de açıklıyorum bunu. on beş Temmuz darbesinden iki ay sonra açıklıyorum bunu. Daha geçmeden diyorum size. Bir buçuk ay sonra açıklıyorum bunu. Abdullah Öcalan, Selahattin Demirtaş diyor ki Kürt davasını C I A'ya satan bir haindir, pezevenktir. Bir daha görmek istemiyorum, yanıma sokmayın, getirmeyin bunu buraya diyor. Oldu. Devam. Size ben tarihi gece olacak dedim, bombardıman var dedim, karışmam. Kaçıran çok şey kaçırır. Dönelim Lozan'a. Müslüman olmayan azınlıklara mensup Türk yurttaşları Müslümanlarla özdeş medeni ve siyasal haklardan yararlanacaklardır. Türkiye'nin tüm halkı din ayırt edilmeksizin yasa önünde eşit olacaktır. Diyeceksin ki Kürtler azınlık değil Fatih Tezcan, bunu niye okuyorsun? Sabret, geliyor. Din, inanç ya da mezhep farkı hiçbir yurttaşının medeni ve siyasal haklardan yararlanmasına ve özellikle genel hizmetlere kabulüne, memurluğa ve yukarı derecelere ulaşmasına ya da çeşitli meslekleri ve sanatları yapmasına bir engel sayılmayacaktır. Bu nerede? Cezaevinin kurdunu köpeğinin yere, affedersin bu akşam biraz açık gidelim bu kadar dışkısını yaptırıp da o dışkıyı yetmiş yaşında Kürt'e hiç bir tane cana kıymamış henüz, öyle bir şey yok. P K K başlamamış. P K K başlasın diye o köpeğin dışkısını Kürt'e yediren, kustu muydu kusmunu da temizleyeceksin diye kusmunu yalatan Suat nerede? O zihniyet nerede? P K K'yı başlatan sizsiniz, siz! P K K'nın gerçeği bunlar. Bilerek çıkarttınız siz bunu. Şimdi korkunuzu da anlatacağım şimdi. Bir dakika. Herhangi bir Türk yurttaşının gerek özel ya da ticaret ilişkin, okudum burayı. Resmi dilin varlığı kuşkusuz. Abi bir dakika, olur mu? Önemli olan yeri okumamışız. Dur dur dur. Herhangi bir Türk yurttaşının Lozan otuz dokuz gerek özel ya da ticaret ilişkilerinde, gerek din, basın ya da her türlü yayın konusunda ve gerek toplantılarda herhangi bir dili serbestçe kullanmasına karşı hiçbir sınır, sınır konulmayacaktır. Resmi dilin varlığı kuşkusuz olmakla birlikte Türkçeden başka dil konuşan Türk yurttaşlarına, Türklerle aynı yurtta yaşayan demek, Türk yurttaşlarına yargıçlar önünde kendi dillerini sözlü olarak kullanabilmeleri için gerekli kolaylar gösterilecektir. Kim için bu? Ermenisi, Rumu, Yahudisi, azınlığı, onlar için bunlar geçerli.
Kim için geçerli değil? Bizim Kürtler haber gönderiyor ya, Musa Bey nereden bilsin oğlunun bu mektubu gönderdiği insanlar tarafından kafasının kesilip de masanın üzerine konulacağını. Kürtler bizi diyor katmayın araya, biz beraberiz sizinle diyor. Niye? Mustafa Kemal'in ateist olduğunu, Allah'a Muhammed'e inanmadığını bilmiyorlar ki. İsmet İnönü'yü, şimdi o örtülü söyleyeceğim size yer o, İsmet İnönü ismine bakıyorlar, İsmet soyuna bakıyor. İnönü. Türk zannediyorlar İsmet İnönü'yü. Daha bin dokuz yüz on beşte halbuki ne oldu? Ermeniler Diyarbakır cezaevinden salınan Kürtler tarafından katledildiler. Katliam var, soykırım yok. Türk devletinin resmi görüşü zaten bu şekilde. Doğrusu da bu zaten. Bir daha söyleyeyim. Kim tarafından kim öldürüldü? Ermeniler, Kürtler tarafından öldürüldü. İttihat ve Terakki'nin talimatıyla Osmanlı devletimiz de zaten bizim devletimiz, Devleti Ali de bu işin başındakileri idam etti. Değil mi? Yani Ermeniler kimlerden intikam almak istiyorlardı? bin dokuz yüz on beşten sonra özellikle İttihat ve Terakki'nin başında onlar çıkardılar listeyi. Dediler ki bunlar Türk değil. Irk, ırk olarak baktılar. Dediler ki biz Ermeniyiz. Irk olarak bize katliam yapıldı. Kim yapanlar dedi. Dedi ki İttihat ve Terakki'nin başında kim var? Dediler ki Yahudiler var. Tek tespit ettiler. İttihat ve Terakki'nin Yahudi desteğiyle başa gelmesini göz önüne aldılar. Asala o yüzden çok ilginç ve çok enteresan, çok derin, kritik bir yer. Asala o yüzden Sabatay kökenli dışişleri mensuplarını hedef aldı. Bu dediğim anlattığımdan dolayı. E sonra diğer intikam nereydi Ermenilerin? Kürtlere. Diyarbakır'dan cezaevinden çıkanlar da Kürt olduğundan dolayı öyle. E şimdi Lozan'a kim gitti? İsmet İnönü. Kürtler Güneydoğu'dan kime mektup gönderiyorlar? Mustafa Kemal'e. <laughs> Her şeyi açık, lafın tamamı ahmağa söyledim. Hiçbiriniz ahmak değilsiniz. Kürtler farkında olmadan kime mektup göndermişler? Hiç buradan bakın diyen oldu mu size? Hiç böyle baktınız mı olaya? Mustafa Kemal ne normalde? Biliyorsunuz. Selanik deyin. Herkes biliyor. İsmet İnönü ne peki? Malatya'nın hangi kesiminden? Onu da biliyorsunuz. Özel Cuma namazını evde kılıyorum demez tabii. Yani Kürtler farkında olmadan yanlışlıkla Musa Beyler kime göndermişler? Beraberiz hepimiz Müslümanız diye bir mektubu. Anladınız mı şimdi bu işin başı nereden geliyor? Ya bak şimdi mesele nereye geldi? Bunlar da mektubu alıyorlar. Tamam diyorlar. Kürtler yok. Olacak olan operasyonu Mustafa Kemal biliyor. İngilizlerle anlaşmasını Mustafa Kemal biliyor. İsmet İnönü biliyor. Bunlar biliyor. Biz başa geleceğiz. Bu ülkede Fransız raportör diyor ya, Atatürk'ün kavgası savaşı bizzat Allah'laydı diyor. Allah'ı diyor yeryüzünden, bu diyor ülkeden diyor Allah'ı kaldırmak istedi. C H P'liler diyorlar ya, biz padişahı değil Allah'ı da tahtından ettik, Muhammed'i de tahtından ettik diyorlar ya. İşte Mustafa Kemal biliyor bir Lozan'ı, hatta orada Rauf Bey'le Rıza Nur, Rauf, e, Rafet İsmet İnönü arasında tartışma çıkıyor. Diyorlar ki İsmet İnönü'yü İngilizler tavlamışlar. Bilmez ki hiçbir şey. İsmet İnönü <laughs> gündüzleyin toplantıları kaynatıyorlar. Geceleyin takılıyorlar odalarda. Alkol, malkol. Yani dil bilmiyor, yabancı dil bilmiyor. Cahil İsmet İnönü ne bilir? İsmet İnönü bin dokuz yüz on dokuzda İzmir işgali olduğunda Samsun'a çıkılırken ben ne İzmir'e ne Samsun'a geliyorum, ben nişanım var benim deyip otuz beş kişilik listeyi otuz dörde indirten İstanbul'da kalan birisi İsmet İnönü. Savaşı kaybederken Mustafa Kemal'in ya Fevzi Çakmak ya koş Allah'ını seviyorsan sıçtı batırdı dediği, affedersin yani Türkçe bir günlük şey dille ben söylüyorum, öyle bir şey yok. Yani batırdı dediği koşup İsmet İnönü'ne hangi İnönü zaferi? Ne İnönü zaferi ya? Başında olmadığı savaşın nasıl ismini alıyorsun? Geç. Bunları geç. Şimdi Kürtler bilmiyorlar ki ama şimdi Lozan'da okuduğum madde geçiyor. Tamam. Neymiş? Azınlıklar kendi dilleriyle konuşabiliyorlar. Kürtler konuşamıyorlar mı? yüz sene konuşturulmadılar. Şu anda İsmet İnönü'nün Doğu raporu. Pardon, Kürt raporu değil ya. Gizli Kürt raporu olarak geçer. Bu şimdi çok uzun. Bunun özetini nasıl yapayım ben size? Kürtlerin şehirlere yerleşmesi engellenmelidir. Bir ülke, bak şimdi Mustafa Kemal diyor ki Türkiye'nin halkı bizim halkımız diyor. Ama Müslüman oldukları için hiç azınlık olarak geçmiyor Kürtler elbette. Yahudisine, Rumuna, Ermenisine kendi dilinde konuşabilir deniyor. Kürtlerle ilgili böyle bir şey geçmiyor bile. Ulan adamlar Müslüman diye kendi dilinde niye konuşamıyor? Adamlar sizi Müslüman sandılar, güvendiler, suç mu işlediler? Kabahat mı ettiler? Osmanlı'da niye böyle bir problem yok? Var. Asla bu boyutta değil. Osmanlı'da İngilizler fitnelediği ne kadar fitneleyebilirse o kadar var. Bu boyutta yok ki. Hamidiye alaylarını hatırlayın. Çatır. Devlet ve Kürtler beraberler. Kürtlerin şehirlere yerleşmesi engellenmelidir. Kürtlerin etkisini azaltmak için Karadeniz'den buraya muhacirler getirilmelidir. Örneğin Van'a yerleştirilen Karadeniz'de Türklerden söz ederek onların memnun edilmelerinin sağlanmasını ister. Karadeniz'den diyor demografik yapıyı taşımak için, değiştirmek için bir devlet Karadeniz'den Van'a adam taşıyalım diyor. Aileleri taşıyalım diyor. Onları da memnun edelim diyor. Parayı da indirelim onları diyor baba. Böylece diğer muhacirlerin Kürt bölgelerine gelmeleri kolaylaştırılmalıdır baba. Bak diyorum ya ben size. Bu akşam P K K'nın gerçek kurucularını anlatıyorum ben ya. bin dokuz yüz otuz beş İsmet İnönü. Kürt raporu. Demin de söyledim ya, İnönü'nün neden Kürt düşmanı olduğunu da demin size anlattım ben. bin dokuz yüz on beş Er-, Ermeni meselesini. Doğru mu? Eksiğimiz var mı Ebrar? Var mı eksiğimiz? En ufak bir atladığımız bir yer var mı? Yok. Tam gaz. Devam. Türk ve Kürt şehirleri olarak ayırdığı mıntıkalar ayrı şekillerde hizmet almalıdır. Aynı değil. R ile N Türkçe'de saçma sapan bir şey var. Aynı ayrı diye böyle bir... Türk ve Kürt şehirleri olarak ayırdığı mıntıkalar ayrı şekillerde hizmet almalıdır. Aynı hizmet almamalılar diyor. Niye? Kürtler diyecekler ki ya Türk şehirleri ne kadar hizmet, güzel hizmet alıyor. Türklüğü bırakalım biz de böyle yarı Türk böyle bir şey olalım gidelim Türk şehirlerine diyecekler. Kürtlüğü bitirme raporu. Meşhur Doğu raporunu okuyorum size.
bin dokuz yüz otuz beş Atatürk bu ülke nasıl bu hallere geldi? Niye yüz milyarlarca dolar savaşa gitti? Niye on binlerce şehit verildi? Gerçek P K K'nın kurucuları anlatılıyor bu akşam analiz merkezinde. Kürtlerin bulunduğu yerlerde henüz okul açılmamalı. Açılacaksa Türkler için okul açılmalıdır. İkinci planda Kürtleşmiş fakat Türkçeyi çok daha çabuk öğrenebilecek yerlerde açılmalıdır. Fransız ve diğer ülkelere karşı Mardin, Urfa ve Hakkari gibi sınır bölgelerinde iyi bir idare kurulmalıdır. Boşaltılmış olan Ermeni köylerine Kürtlerin yerleşmesi engellenmelidir. Türk tarihinde ilk defa bugün burada anlatılıyor. İsmet İnönü'nün Doğu raporunda bak ne diyor? Boşalmış olan Ermeni köylerine Kürtlerin yerleşmesi engellenmelidir. Yılmaz Özdil, üç T diyordun bugün. Güzel anlatıyordun. Terör, tanıma, toprak diyordun. Anlat ulan buranın gerçeğini şimdi millete. Anlat bakayım bunun sebebini. Ermeniler ihanet etmişler, gitmişler. Köyler boşalmış. İsmet İnönü'nün Doğu raporunda niye Kürtler Ermeni köylerine yerleşsin, yerleştirilmesin diyor. Sebep ne? Niçin Ermeni köyleri boş kalıyor? Ermeniler o toprakları isteyecekler. Açık istiyorlar şimdi. Terör, tanıma, toprak. Kemalistler anlatıyor ya Asala'yı. Doğru. Terör, arkasından tanıma, arkasından toprak denediler, olmadı. Allah rahmet eylesin. Rahmetliler gereğini yaptılar Avrupa'da Asala'yı tek indirip. Önce Asala'ydı. Bitti P K K. Bitti. Hatay, Antakya Kurtuluş Örgütü bu sefer Amano, Amanos merkezi olacaktı. Ben birileri gibi kalkıp bas bağırmak istemem, ben yaptım diye. Allah'a hamdolsun o da benim devletime bir hediyem. Onu da ben engelledim Hatay Kurtuluş Örgütü'nü faaliyetlerimle. Devamı gelmedi. FETÖ de gitti, bitti. Devam. Kürt bölgesi nüfusu bakımından kalabalık olmasına rağmen ülkeye kalabalığı oranında katkı sunmamaktadır. Bundan dolayı yeraltı zenginliklerinin petrol, lignit daha çok nasıl kullanılabileceği araştırılmalıdır. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya adamların ya ya bak arkadaşım düzgün konuşmaya çalışıyorum. Adamların olduğu yere yatırım yapmayalım, okul açılmamalı, cahil bırakalım bunlar. Karadeniz'den adam taşıyalım buraya falan diyorsun. Sonra adamların yaşadığı yerlerdeki yeraltı kaynakları daha nasıl çıkarabiliriz biz bunlardan? Bunlara vermeyeceğiz ama nasıl alabiliriz diyorsun. Ulan bunun sonu terör. Bunun sonunda terör gelecek. Bunun sonu terör kardeşim. Böyle devlet yönetilmez. Bana Mustafa Kemal'i, İsmet İnönü'yü bunları anlatmayın bize devlet yöneticisi diye kardeşim. Anlatmayın bize. Rahmetli dedemin lafı, Allah rahmet eylesin. Mustafa Kemal Atatürk devlet yönetmeyi bilmezdi. Ondan sonra yine kulağımla duymuştum. Benim çocukluğumda duydum ben bu lafı. Hadi dedi onu bırak dedi. Geç dedi. İsmet İnönü hiç bilmezdi. Zaten batıran İsmet İnönü oldu derdi.
Rahmetli. Tam batırmayı dokuz yüz kırk sekiz zaten otuz beşte bunu söylüyorsun. Eee kırk sekiz Rusya sen bu ne yüzle senden iki tane vilayet isteyecek? İki tane şehir isteyecek de sen gideceksin elli dokuz nokta yedi milyon dolara Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sıcaksın. Truman Anlaşması'yla, Mar- Marshall yardımlarıyla. Nasıl el, e, öğrencilerini Fulbright eğitim anlaşmasıyla Amerika'ya git göndereceksin. Peşkeş çekeceksin, ülkenin içine sıçtıracaksın. Nasıl yapacaksın bunu? Bunu nasıl yapacaksın zaten? Böyle olur zaten bu. yirmi beş senede ülkenin ırzını geçtiniz zaten. Bu böyle olur işte. Denir mi lan? Kürtlerin olduğu şehirlerde okul açmamalı, fabrika açmamalı. Bunlar aç bırakılmalı, hizmetler ayrı olmalı. Türklere ayrı olmalı. Denir mi lan? Hain yapmaz lan bunu. Hain yapmaz bunu ya. Belli lan bunun sonunda işte Türk Türk gerginliği çıkacak. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Koptu lan kıyamet. Şimdi sizin korkunuz ne? P K K silah bıraktı. Hele bundan sonra Fatih Tezcanlar, şunlar bunlar bu gündemleri bir açarlarsa biz bittik diyorsunuz. Evet bittiniz. Doğru söylüyorsunuz. Bittiniz tabii siz. Bittiniz tabii siz. yüz sene boyunca siyasal Aleviciliği aldınız yanınıza arkanıza. Kripto Ermeni olarak, kripto Yahudi olarak Müslümanlığı ayrı ezdiniz. Sünniliği ayrı ezdiniz. Kürtleri ayrı ezdiniz. Dindarları ezdiniz, oradan bir tane Fethullah Gülen yavşağını çıkarttınız, onu kullandınız. Herkese karşı onu sızdırdınız yeşil olarak. Öbür taraftan da Kürtlerin içerisinden bir kırmızı çıkardınız P K K olarak. Aldınız Apo'yu koydunuz bunun başına, hadi dediniz saldır. seksen dört falan diyorsunuz. Bırak o işi, seksen dörtten önce Apocular Mapocular var. Apo'yu onun başına koydunuz. Amerikan elçiliğinden, C I A'dan talimatlar alıp da Kürtlere saldırdınız. Arkadan da Apo'ya hadi dediniz, biz buna saldırıyoruz. Sen de oradan hesabı. He? Onunla Apo silah bıraktı dedi. Türkiye Cumhuriyeti de devlet olma niteliğini kaybetmiş. Hadi lan oradan. Sen adamlık niteliğini kaybetmişsin. Senin, senin sıfatınız mı var lan sizin bu ülkede? Çocuk istatistiği, çocuk doğurmaz. Hiçbir evladı Güneydoğu'da şehitliği teşvik eden bir tane namaz kılınmaz, şehit cenazesi kalkmaz. Anadolu çocukları, ben orada yaptım askerliğimi biliyorsunuz, anlattım. Nerede? Konya, Sakarya, Sivas, Malatya, Kayseri. Hepsi var. Aman Allah'ım ya, C H P gençlik kollarından bir kişi yok lan. Nasıl bir şeysiniz lan siz? Bir kişi yok lan. Başımızdaki komutanları koymuşsunuz siz. Allah demek yasak. Tanrımıza hamdolsun diyor. Gözün içi Allah'ımıza hamdolsun diyoruz. Bize yemek yedirmezler, dışarı çıkarırlar bizi. Nesiniz lan siz bu devletin başına? Nesiniz lan siz? Allah mı kesildiniz lan bizim başımıza? Siz yüz seneden beri esir aldınız lan bizi. Türküyle, Kürdüyle, Sünnisiyle, Alevisiyle hepimizi esir aldınız lan siz bizim. Kalkmış bir de diyor ihanet diyor. Şehit annesine söylüyor. Sen diyor bir eve diyor oğlunu sattın diyor. Ciğerini sıçtımın evladı seni. Kusura bakmayın. Şehit anasına karaktersiz kadın diyecek. Senin sülbünü yedi zürriyetini cilbiyetin. Ahlaksız pezevenk seni. Sanki gitmiş gönüllü çatışmış.
Hele sanki şarjör boşaltmış kafalarına. Hele gazi sanki. Hele bir şey var sanki. Oturmuş bile bacak üstü atmış, arkaya koymuş Atatürk'ün mavi gözlerini. Şehidin anasına diyor ki sen karaktersiz kadın. Kadın diyor ki başka Ayşe analar ağlamasın, ben oğlum için ağladım diyor. Öyle kadın ne demiş lan? Ha seni Allahsız kitap, namussuz, şerefsiz seni. Şerefsizler sizi. Denir mi lan buna? Bu ne lan bu? Böyle devlet mi yönetilir lan? yetmiş dört kişi Diyarbakır cezaevinden çıktı. Hiçbirisi karısının yanına gitmedi. Hiç kimseyi öldürmemişlerdi. Hiçbirisi karısının, oğlunun, kızının yüzünü bir daha görmedi. Cezaevi kapısından çıktı. Cezaevi kapısına kadın gelmez genelde, erkek gelir karşılamaya, arabaya alınırsın. Evvela bir hamama gidilir, yıkanırsın, ondan sonra gidersin tertemiz olduğun hesabı evine, karına sarılırsın, çocuklarını alır öper koklarsın. Diyarbakır cezaevinden çıkan yetmiş dört tane Kürdün hiçbirisi kimseyi öldürmemişti. P K K başlamadan yapılan muameleydi. yetmiş dördün yetmiş dördü de dişçiye gitti. Dişlerini söktürdüler. Takma diş taktırdılar. Çünkü yedikleri o Suat'ın, kurdunun bokunu biriktirip bunlara yediyordu. Gençlere dayı bakayım diyordu. Duvara dayat diyordu o Kürt. Lan nerede yapılır lan be Allahsız, kitapsızlar sizi. Faşist ruh hastaları. Sizi ruh hastaları sizi. Anlatmayayım şimdi elli bin tane rezillik, işkencenin artık dayanamaz diyor. Kulaklar diyor dayanamıyordu diyor. Alıp götürüyorlardı diyor içimizden biri. Diğerlerin kulakları dayanamıyordu. Biz diyor ellerimizi artık kapatıyorduk. Artık ağlamayı bırakmıştık biz diyor. Diyarbakır böyle P K K oluşturuldu öyle. P K K nasıl oluştu? Siz oluşturdunuz P K K'yı. P K K'nın kurucusu Kemalist terör örgütüdür. Bir daha söylüyorum. P K K'nın kurucusu Kemalist terör örgütüdür. C I A'dir, FETÖ'dür. Devamında destekleyen olarak söylüyorum. seksen dörtteki kuruluşunda FETÖ yok. Daha o zamanlar ülkücüleri yanına alıyor Fethullah Gülen. Sonra anlatıyor kitabında, diyor ki benim yanıma ülkücüler geliyor. Daha o zaman o yok. Sonradan. Okudunuz onu da, siz hatırlıyor musunuz? FETÖ'cüler bizim unsurlarımız burada diyor, P K K unsurları için. Bizim unsurlarımız diyor FETÖ. Neden? Aynı yerden emir aldığından dolayı. Amerika da C I A'ya bağlı olduğundan dolayı birisi C I A'nin sağ örgütü haline alıyor. Bir tanesi salon örgütü. Anladın mı? Devlet örgütü haline alıyor. Tabii bizim unsurlarımız diyecek. Hatırlıyor Heron meselesini hatırlıyorsunuz. iki bin zannediyorum on üçte olmuştu. Şimdi bunların korkuları ne? Bitiremedim bunu. Kaçakçılığın önüne geçilmeli, Kürtlerin ekonomik güç elde etmeleri engellenmelidir. Aa buyur, benim hatam. Bitirmeden konuşuyorum. Kürtlerin ekonomik güç elde etmeleri engellenmeli. Gerekirse bunun için vergiler indirilmeli. Dersim'e müdahale edilmeli. Ettiler. Dersim'e müdahale edilmeli dedi. Ettiler zaten. Dersim'de kadınlar tecavüz edilmemek için uçurumlardan aşağı atlıyorlardı. Mağaralarda gazlarla öldürüldüler. Dersim tren istasyonuna geldi Mustafa Kemal.
Temizlemeden girmeyeceğim ona göre dedi. Tren istasyonunda bekledi. Bunu haber alan Sabiha Gökçen bombalamaz mı? Keyifle bombalıyorum dedi. O yüzden de siyasal Aleviciler büyük e, kınamak için, yani bu durumu kınamak için daima Sabiha Gökçen Havalimanı'nı kullanırlar. Yerlere sert basarlar böyle ki biz bunu pro... Şaka yok ya, öyle bir şey yok. Siyasal Aleviciler, Alevi kardeşlerimi tenzih ederim. Onlar canımız bizim. Siyasal Aleviciler Kemalizme taparlar. Niye? Kemalizm İslam'ı ülkede bitiriyor diye. Siyasal Alevicilere göre birinci veya ikinci imamla beraber İslam bitmiştir zaten. Fetvamız var diyorlar. Allah'ın indirdiği Kur'an geçerli değildir diyor siyasal Alevici. Aleviler öyle değiller. Siyasal Aleviciler öyledir. O yüzden Atatürk'e taparlar. Allah gibi taparlar. Bizi kurtarıyorsun bu Sünnilerden diye.